Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem edat hem de bağlaç vardır? En yakınları bile bu davranışlarından dolayı ona gönül koymuştu. Şimdi bu cümlede geçen den dolayı ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Bu edat cümlelere neden anlamı katar. Dolayısıyla buradaki edatı bulduk. Ayrıca cümlede geçen bile sözcüğü de bağlaçtır. Arkadaşlar, bile ve dahi sözcükleri cümlelerde bağlaç görevinde kullanılan sözcüklerdir. Bu sözcükler D bağlacının görevini üstlenir. Bu cümlede de bile sözcüğü da bağlacının görevini üstlenmiştir. Dolayısıyla bu sözcük burada bağlaçtır. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklere bakalım. Çocuk gibi davranan kız diğer çalışanların kendisine nasıl baktığını fark edince utanmıştı. Bu cümlede geçen gibi sözcüğü daima edat görevinde kullanılan bir sözcüktür. Ancak bu cümlede bağlaç görevinde sözcük yok. Dolayısıyla bunu geçtik. Yorucu ancak oldukça kazançlı bir işi vardı ve halinden de memnun görünüyordu. Şimdi burada geçen ve D ifadeleri daima bağlaç görevinde kullanılan ifadelerdir. Ayrıca ancak sözcüğü burada ama fakat bağlaçlarının anlamlarını karşıladığı için bu sözcük de bağlaçtır. Yani bu cümlede üç tane bağlaç kullanılmıştır. Ancak cümlede edat yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Şarkı söylemeyi çok severdim. Ne var ki kimse sesime tahammül edemiyordu. Burada geçen ne var ki ifadesi ama fakat lakin anlamlarına gelen bir bağlaçtır. Zaten bu bağlacın içinde geçen ki sözcüğü, ki ifadesi daima bağlaçtır. Dolayısıyla burada bağlaç var. Ancak cümlede edat görevinde bir ifade yok. Bunu da geçtik. Bilgisayarın başına geçtiği zaman sabahlara kadar oyun oynamaktan geri kalmazdı. Şimdi burada geçen e kadar ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Ancak bu cümlede bağlaç türünde bir ifade yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.